Şimdi aşırı tüylenme sorunu olan genç kızların çoğu günümüzde gidiyor lazer epilasyon yaptırıyor. Hani bunun altında bir problem olacağını düşünmüyor. Ailelerde, annelerde, özellikle ablalarda böyle bir yönlendirme yapmıyorlar. Polikistik over sendromundaki tüylenmenin özel bir tipi var mıdır? Bu konuda da ailelere nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Şimdi devir hız devri.
Evet.
Herkes istediği anda istediğini elde etmeye çalışıyor ve hızla elde etmeye çalışıyor.
Evet.
Biraz para da varsa parayı veriyor, tüyden bir anda kurtuluyor. Ama o tabii tekrar çıkıyor, tekrar çıkıyor, tekrar çıkıyor, tekrar yaptırıyor.
Hı hı.
Sonra diyorlar ki epilasyon yaptırdık defalarca, başarısız oldu. Ben yine tüylerimle oturuyorum. Bir tüylenme bir hormonal bir şeydir. Yani bir cilt altındaki tüy üreten ve erkek tipi hormonlara bağlı olan o kıl köklerinin aktif çalışmasından kaynaklanır. İki türü var bunun. Bir idiopatik dediğimiz sebebi belli olmayan, vücuttaki erkek hormonlarının yüksek olmamasına rağmen tüy dibindeki o erkek tipi hormon üretiminin artması nedeniyle tüylerin fazla olması ki bu tüy tedavisinden çok fazla fayda görmüyor bunlar. Bir de erkek tipi hormonları fazla ürettiği için tüyleri çıkan kadınlar var. Dolayısıyla bir tüylenmede ilk önce gidilmesi gereken yer bir endokrinolog ya da bir bu işle ilgilenen bir kadın doğumcu, reprodüktif endokrinoloğa gitmek lazım. Önce vücutta erkek tipi kılların oluşmasını sağlayan, neden olan bir problem var mı diye bakılması lazım. Erkek tipi hormonları kadında iki yerden üretiliyor. Bir tanesi yumurtalıktır, bir tanesi böbrek üstü bezidir. Bunları araştırıldıktan sonra eğer erkek tipi hormonlarla ilgili bir durum varsa bunları mutlaka ilaçlarla aşağı düşürmek lazım. Eğer bunu yaparsak zaten bu tüylerin çoğundan ilaçlarla kurtulduğumuzu göreceğiz. Kalan tüylere ben bunları da istemiyorum dediğimiz yerdeki tüylere epilasyon yapmak çok daha mantıklıdır. Çok daha az seans gerektirir ve yenilerinin çıkma ihtimali de o kadar azalır.